Arkadaşlar hepinize merhabalar diyorum. Yeni bir Gıcık Biyoloji videosu ile karşınızdayız. Gıcık Biyoloji videolarında ne yapıyoruz? Gıcık Biyoloji videolarında sizlerin, öğrencilerin arkadaşlar soru çözerken zorlandığı, anlamakta zorlandığı bazı mevzuları arkadaşlar anlatmaya çalışıyoruz. Bugün de anlatacağımız mevzu bu 3 üssü 5 üssü meselesi de ne durum meselesinin cevabı. Kısacası DNA replikasyonu aslına bakarsanız. DNA replikasyonu eğer dinlerseniz oradan olayı çözmüş olursunuz arkadaşlar. Ama tabii ki bu 3 üssü 5 üssü, 5 üssü 3 üssü meselesiyle alakalı birçok soru var soru bankalarında ve bunların çoğunluğu müfredat dışı diyebileceğimiz düzeyde arkadaşlar. Çünkü okul kitabında DNA replikasyonunun anlatıldığı seviye belli. O seviyenin dışına çıkmıyor pek ama yine de biz sanki siz müfredatı önemsemiyormuşsunuz gibi, müfredat beni ilgilendirmez gibisinden düşünüyormuşsunuz gibi anlatacağım ama her ne kadar böyle anlatsam da çok da müfredat dışına çıkmadığını söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle DNA'nın arkadaşlar şöyle bir bildiğimiz şekliyle başlayalım olaya. Mesela DNA nasıl bir şekle sahip? Hepinizin malumu arkadaşlar. Nasıl bir şekle sahip? Bir arkadaşlar sarmal bir yapıya sahip. Bu sarmal yapıda 5 üssü ipliği var. Tabi bu 5 üssü ucu arkadaşlar şurada 3 üssü diye bitiyor. İşte burada 3 üssü ucu var. Bu da 5 üssü diye bitiyor sevgili arkadaşlar. Bunu işte helikaz enzimiyle açtığımızı düşünürsek eğer, açalım arkadaşlar. Açtığımızda düzleşecek. Düzleştiğinde yine 5 üssü, yine 3 üssü, 3 üssü ve 5 üssü sevgili arkadaşlar uçları olacak. Saygıdeğer arkadaşlar dikkat ederseniz uçlar farklı, birbirine ters. Yani mesela bu 5 üssü 3 üssü ucu bu yönde. Bunun 5 üssü 3 üssü ucu bu yönde. Yani bu iplikler birbirine paraleldir ama nasıl bir paralellik var? Antiparalel. Yani DNA'nın iki ipliği birbirine nedir? Antiparaleldir. 5 üssü 3 üssü ucu birinde sağ tarafta, birinde sol tarafa doğru gidiyor. Antiparalellik mevzunu anladıysanız arkadaşlar, şimdi sıra geldi sevgili arkadaşlar bu DNA replikasyonunun DNA'da başladığı kısımlar. Şimdi o başladığı kısımlara biz arkadaşlar diyoruz ki replikasyon orijini diyoruz arkadaşlar. Ne diyormuşuz? Replikasyon orijini. Hop. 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 Evet. Tabii düzgün çizemedik ama bunların her birine ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Replikasyon orijini diyormuşuz. Replikasyon orijini.
DNA nedir arkadaşlar? Eşlenme bu replikasyon orijinlerinden başlar. Ökaryot hücrelerin DNA'larında replikasyon orijini çok sayıda, bakteri ve arkelerde tek arkadaşlar. Bir tane replikasyon orijini var diyoruz. Şimdi replikasyon orijinlerinden bir tanesini arkadaşlar büyütmek istiyorum. Bir tanesini büyütelim bir. Şu bir tane orijini büyütelim. Bakalım nasılmış. Şu bir tane şöyle arkadaşlar büyüttük. Büyütelim. Büyütelim. Evet. Şimdi replikasyon orijini büyüttüğümüzde saygıdeğer arkadaşlar şöyle bir şey söz konusu. Şimdi burası 5 üssüydü. Burası 3 üssüydü. Burası 3 üssüydü. Burası 5 üssüydü. Saygıdeğer arkadaşlar, şimdi DNA'nın eşlenmesini sağlayan birinci enzimimizin adı nedir? DNA polimeraz. Ama DNA polimerazın kötü bir huyu var. DNA polimeraz arkadaşlar sadece ama sadece 3 üssü ucuna sevgili arkadaşlar nükleotit ekler. Aa dediniz şimdi. Ne demek istedik? Yani daha anlaşılır bir şekilde söylersek DNA polimeraz mevzusunu arkadaşlar, DNA ancak arkadaşlar 5 üssü 3 üssü yönünde sentezlenir. Yönünde sentezlenir. Hocam ne demek istediniz? Şimdi bu ipliğin karşısına yeni bir iplik üretilecek değil mi? Bakın hemen o rengi de belirleyelim. Oraya da yeni bir renk oluşturalım. Şimdi bu ipliğin karşısına yeni bir iplik üretilecek. İpliğimiz şöyle olsun arkadaşlar. Bu ipliğin karşısına yeni bir iplik üretildi. Bu ipliğin karşısına da yeni bir iplik üretildi arkadaşlar. Bakın yeni bir iplik üretildi. Şimdi bu 5 üssü ya. Karşısında ne olması lazım? 3 üssü. Bu 3 üssü karşısında ne olacak? 5 üssü. 3 üssü karşısında ne olacak? 5 üssü. 5 üssü karşısında ne olacak? 3 üssü. Yani kısacası saygıdeğer arkadaşlar, bakın bunun yönü neresi biliyor musun? Eşlenme yönü. Eşlenme yönü şöyle arkadaşlar. Yani nereden nereye doğru eşlenecek? Saygıdeğer arkadaşlar. Tabii replikasyon orijininden itibaren alalım. 5 üssü 3 üssü yönde ne yapacak? Sentezlenecek. Bakın ne dedik biz? DNA ancak 5 üssü 3 üssü yönde sentezlenir. Bunun 5 üssü 3 üssü yönü ne taraf? Bakın bunun 5 üssü 3 üssü yönü de şu taraf arkadaşlar. Kalınlaştıralım hemen. Ve ondan sonra da okun arkadaşlar yapısını yazalım. Bak oku yaptık. Nereden nereye? Bunun 5 üssü tarafı bu taraf. 3 üssü tarafı bu taraf. Demek ki neymiş arkadaşlar? DNA sadece 5 üssü 3 üssü tarafında sentezleniyormuş ve sadece nükleotitler 3 üssü tarafına ekleniyormuş diyoruz. Şimdi sıra geldi şu replikasyon orijininin yarısını keselim ve replikasyon çatalını oluşturalım. Şimdi replikasyon çatalını da oluşturalım arkadaşlar. Gel bakalım replikasyon çatalı.
Şöyle bir çatal. Bunun adı neymiş? Replikasyon çatalı. Replikasyon çatalı. Adını yazalım, ayıp olmasın. Replikasyon çatalı. Şimdi bu uç neydi? Bu uç, yeşille çizelim bu ucu. Bu uç 5 üssüydü. Burası 3 üssü. Burası 3 üssü. Burası 5 üssü. Bunlar benim eski DNA'm, yani ana DNA'm. Şimdi ben ana DNA ipliğin karşısına yeni DNA'lar üreteceğim, değil mi arkadaşlar? Şimdi saygıdeğer arkadaşlar, DNA nereden nereye doğru eşleniyor? 5 üssünden 3 üssüne. Şu 3 üssünün karşısındaki ucunun ne olması lazım? 5 üssü olması lazım. Şimdi 5 üssü ucuna RNA primeri denen bir yapı geliyor arkadaşlar. Neymiş bunun adı? RNA primeri. Hocam RNA primeri diye bir şey biz ilk defa duyduk. Biz böyle bir şey bilmiyoruz. Bilmemeye devam edin arkadaşlar. Tamam mı? Bilmenize gerek yok. RNA primerine DNA polimeraz nükleotitleri ne yapmaya başlayacak? Dizmeye başlayacak arkadaşlar. Ve ne olacak? 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru DNA sentezlenmeye başlayacak. Bu sentezlenme işleminde kim görevli arkadaşlar? Nükleotitler böyle dizilirken DNA polimeraz. Şimdi bakın bu ipliğin burası 3 üssü olmalı. Burası 5 üssü. Biz şurada ne dedik? DNA ancak 5 üssü 3 üssü ucu yönünde sentezlenir. O zaman yön ne taraf? Bu taraf olmalı. O yüzden sen eğer RNA arkadaşlar primerini buraya bağlarsan DNA sol tarafa doğru yer kalmadığı için eşlenemez. O zaman RNA primerini nereye bağlayacaksın? Buraya bağlayacaksın mesela. RNA primerini buraya bağladık. Bunun adı neymiş? RNA primeri. RNA primeri. Primer yazmayı beceremiyoruz. RNA primeri. RNA primerinden 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru ne oldu? Bir DNA sentezlendi. 5 üssü, 3 üssü. Şimdi gelelim başka bir mevzuya. Şimdi bakın bu 5 üssü 3 üssü ucuna sentezlendi diye. Bakın bunun sonunda durduran bir şey var mı bunu? Yok. Bu çatalın DNA'nın sonuna kadar gider arkadaşlar. Engel yok. Dolayısıyla bu nasıl eşlenir şu iplik? Kesintisiz eşlenir arkadaşlar. Kesintisiz eşlenir. Ancak bu ipliğe baktığımızda bakın buradan sola doğru eşlendiği için burada nedir? Bitti. Sona erdi burada yolu. O yüzden her bir yerde bir RNA primeri bağlanacak ve DNA parça parça üretilecek arkadaşlar. Bakın burada da 5 üssü yine 3 üssü yönü. Bakın her bir parça parça görüyor musunuz? Yine aynı şekilde bir RNA primeri ve DNA yine sentezlendi. Yine RNA primeri, DNA yine sentezlendi. Bakın DNA böyle parçalar halinde üretildi, görüyor musunuz? Bu her bir parçaya ne deniyor biliyor musunuz? Okazaki parçaları.
Bulan adamın adı demek Okazaki. Demek ki DNA'nın bir ipliği hangi ipliği arkadaşlar? 3 üssü 5 üssü ipliği. Yani kısacası 5 üssü 3 üssü ana ipliğinin karşısındaki iplik. 3 üssü 5 üssü ipliği parçalar halinde sentezleniyor. DNA'nın 3 üssü 5 üssü ipliği parça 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 sentezlenir. Ama soruda şunu da sorabilir. DNA'nın hangi ipliğinin karşısındaki iplik parça parça sentezlenir derse 3 üssü 5 üssü değil bu sefer. 5 üssü 3 üssünün karşısındaki parça parça sentezlenir. Bakın 3 üssü ipliği 5 üssü ipliği tamam parça parça sentezlendi ama kimin karşısında bu? 5 üssü 3 üssü ipliğin karşısında. İkinci cümlemize geçelim. Bakın bu 5 üssü 3 üssü mavi ipliği, yeni iplik. DNA'nın 5 üssü 3 üssü ipliği ise kesintisiz sentezlenir. Kesintili sentezlenen parça parça sentezlenen parçalarına Okazaki denir. Okazaki parçalarını kim birleştirir? Okazaki parçalarını ise DNA ligaz birleştirir arkadaşlar. DNA ligaz birleştirir. Demek ki DNA ligaz 3 üssü 5 üssü ipliğinin yapımında görev alır ama 5 üssü 3 üssü ipliğinin yapımında görev almaz saygıdeğer arkadaşlar. Evet, bu video burada birazdan sona erecek. Lütfen bununla alakalı not tutmanız gerekiyor. Şekli kendiniz yavaş yavaş çizerek, videoları dinleyerek anlamanız gerekiyor. Bu zor bir mevzu, karışık bir mevzu. İş biraz moleküler biyolojiye giriyor arkadaşlar. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.